Selamlar arkadaşlar. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi olmuyor. Yasal uyarıyı okuyalım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün yabancı borsalar, yani F E D faiz kararını açıklamış. Şöyle gösterelim. yetmiş beş puan açıklamış. Biz biliyorsunuz yabancı borsalarda işlem yapmaya başlayacaktık. Daha başlamamıştık. Bugün itibariyle başladım. Nasıl başladım arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Artıydı borsalar. Ben o zaman başladım. Yani dokuzdan önce aldım. O zaman artıydı. dokuzdan sonra eksiye döndü. F E D'in açıklamalarından sonra çok önemli değil. Neden aldım? Şimdi e, benim bir de portföye tekrardan bakalım. E, portföye tekrardan bakalım. Evet, burada e, dolar e, dört nokta altı birimlik dolarımız var arkadaşlar. Bunların yarısını aldım. Yerli hisselerde yine devam ediyoruz. E, nakit de var ama e, nakit biraz daha fazla ama neyse. Yerli hisseler bir o kadar var. Bir o kadar dolar var. Doların yarısını bugün aldım. Ne zaman aldım? Yarım saat önce. Yarım saat kırk beş dakika önce. Şimdi portföy bu. E, şimdi ne aldık, ne yaptık, nasıl yaptık onları anlatalım. Ne aldı? Teknoloji e, arkadaşlar. Teknoloji aldık. Çok sert düştü şuralara falan. Benim düşüncem, e, kendi şahsi fikrim, ben biliyorsunuz burada yakalamıştım dönüşü. Buraya gelince ekleme yaptım. E, ondan sonra buraya geldiğimde zarar yaptım. Eğer hiç eklemeseydim buradan buraya geldiğinde başa baş olurduk. Küçük bir zarar yaptık. Sonra çıktık. Yani çok büyük zarar değil tabii. Sonra çıktık, yine bir hareket yaptı. Buradan yine bir döndü. Şuraya geldi. Bugün itibariyle aldım arkadaşlar. Bakın burada yine yandım. Yani bir kırk beş dakika önce aldım. Ben aldığımda pozitifti. Çok önemli değil. Eksi bir oldu. Sonra yine şu an eksi birden şu an sıfıra doğru gidiyor. Bunların nereye gittiği hiç önemli değil arkadaşlar. Şimdi ne aldık? Ee, onu söyleyeyim. Ne aldık? AMAT aldım arkadaşlar. Ee, AMAT aldım. Nereden aldım? AMAT aldık. AMAT. Evet. Çok almadım arkadaşlar. Niye çok almadım? Şimdi sekiz yüz dolar alım başına şey ödüyorsunuz. Ee, ücret ödüyorsunuz. Satarken de bir sekiz yüz dolar ödüyorsunuz. Onun için yani e, hisse sayısını çok tutmadım. E, daha az hisse sayısı tuttum. E, daha yüklü miktar aldım. Öyle söyleyeyim. E, çünkü çok hisse alırsanız o kadar şey ödüyorsunuz. E, komisyon ödüyorsunuz. Zaten kazanacağımız para çok bir şey değil. Ne aldık? Onları açıklıyorum. E, şimdi AMAT aldık arkadaşlar. E, AMAT aldık. Ondan sonra şöyle e, diğer taraftan bakalım. Buradan bakarsak daha iyi olur. Burası gecikmeli ama olsun. GOOGL aldım arkadaşlar. GOOGL aldık. Tabii bir miktar yukarıdan aldık biz bunları. GOOGL aldım. E, AMAT aldım. Ondan sonra e, C R M diye e, sell bir şeyler yazıyor. Ne olduğu çok, çok önemli değil. Ben tekniğine bakıyorum arkadaşlar. Bakın şurada tekniğine göstereyim. Bir yıllık göster diyelim. Şimdi teknik olarak şimdi manuel aldım mı? Şimdi şöyle buralar destek yerleri olduğu için teknik anlamda ben aldım. Yeni aldım. Henüz aldım. Evet şu an artıyor. Bakın AMAT artıyor. Bunu düşükten sıfır kendine aldım. Artı bir buçuk yaptı. Bunlar artacaktır. Bu Google'u daha yüksekten aldım arkadaşlar. Yani çok önemli değil yüksekten aldığımız. Önemli olan mantık. Yani mantık önemli olan mantıktır. E bakın burada e, yüz ellilerden yüzlere gelmiş. yüz birlerden aldım ben bunu tabii ki. Burada destek gördüm. Bir de bilanço yapısı güçlü. Mesela şu an bilançolarına bakalım. Amat'a bakalım. Bilanço yapısı güçlü şirketlere aldım ve ucuz kalmış şirketlere. Mesela bu altı nokta otuz yedi piyasa defter değeri biraz yüksek ama getirdiği kar da yüksek bunun. F K'sı da on birlerde bence ideal. Yani piyasası ideal ve güçlü bir kazancı var. E, teknik anlamda da desteğe geldi. Ha, buradan yüzde on, yüzde yirmi gider mi? Gider. yüzde on, yüzde yirmi bir alışırız. Yani bugün bakmayın bunun kırmızı yaktığına, eksi bir, eksi bir buçuk yaptığına bu Nasdaq. Bu artık göstermelik arkadaşlar. Bu dönecek, dönecek. Niye dönecek? Bakın burada yakaladık biz bunları yakalayabiliyoruz. Daha önce de video çektik. Bakın nasıl yakaladığımızı gösterdik. Teknik bir hata yaptık. Buraya gelince hisse ekledik. Yani şu kırmızı yeşil noktalının üstüne atınca daha da yükselecek zannettik. Ama piyasa düşüş piyasasındaymış. Ee, Allah'a şükür çok büyük bir zarar olmadı. Yine bazı hisselerden kar yaptık Netflix gibi. Ama yine de dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada yine e, bugün faiz kararı açıklandı. Zaten bu faiz kararı böyle fiyatlanmıştı arkadaşlar. Bunlar bahane. Bakın burada artık yeşilleri yaktılar. Faiz isterse yüzde bir yapsın, isterse sıfır nokta yetmiş beş yapsın. Bu her halükarda yukarı tepki verecek. Yani yüzde on verir, yüzde yirmi verir, onu göreceğiz. Şimdi bakın göreceğiz yani. Dikkatli izleyin. Şu an zaten eksi bire, eksi bire gitti, geldi, gitti, geldi. Kararsız ama önemli olan şunlar arkadaşlar. Bunlar destektir. E, şimdi burada yükselişler bekliyorum ben. Amat'ta yükseliş bekliyorum. Sonra e, ne yapmıştık? E, Google yapmıştık arkadaşlar. Google'da da bekliyorum. Yani artık bir destek bekliyorum yani. Ondan sonra e, Google'un da finansalları kötü değil. Bakın yüzde otuzlarda piyasa defterde beş, e, birazcık F K'sı yüksek ama artık bu Google arkadaşlar güvenilir bir şirket olduğu için o kadar e, yüksek olması normal. Sonra bir tane daha var. E, şey yaptığımız, yatırım yaptığımız.
Onu da teknik olarak bakalım. C R M'ydi. Yani hisseyi çok bilmem, tanımam ama tekniğine baktığım zaman böyle şeyi, tekniği severim arkadaşlar. Bakın ilk önce bir düşüş, sonra bir tepki, sonra burada artık bir dengelenme oluyor. Buradan artık yeşil yaktı. Burada bir dengelenme olacak. Bu buraya inecek, bu buraya daralacak. Buradan yukarı doğru dönecek. Ya bu böyle olmayabilir her zaman ama genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yani bir düşüşten. Peki bu ucuz mu? Bakıyorum şöyle de bunun e, anlamsız bu. Kar yapamadığı için anlamsız ama teknik anlamda uzmanların yorumlarına baktığımda yüzde sekseni yüzde doksanı bunu al vermiş yani. Teknik anlamda uzmanlar. E, o kişinin, o kişilerin çok yani yüzde doksan anlamda al verdiği için teknik anlamda da güzel olduğu için bunu tercih ettim. Yani çok dağıtmak istemiyorum. Daha burada almam gereken hisseler vardı. Mesela ee, şey başka ne vardı ya? E, Facebook var arkadaşlar. E, Facebook daha toparla yani toparlanma şeyinde değil. Yani bu da almak istiyorum ama çok dağıtmak istemedim. Facebook'ta alacaktım. beş tane hisse vardı. Bunları üçe düşürdüm arkadaşlar. Facebook'ta almam gereken hisselerin başında aslında. Ee, olsun. Ee, çok önemli değil. Bunların hareketlerini izleyeceğiz. Mesela Nida, bu da var. Bu da güzel arkadaşlar. Bu zaten tepki vermiş. Bu bir, bir yarım saat önce sıfıra indi, bir daha çıktı. Ee, bu hızlı yükselecek gibi arkadaşlar. Bu hisse de çok güzel. Ee, anlatmam yani gereken bunlar arkadaşlar. Daha da bir şey söylemeye gerek yok. Yatırıma yine başladık arkadaşlar. Zaten daha önce demiştik. Şu an küçük bir zararla çıkıyoruz ama daha büyük bir zararları engellemek için çıktık. Şu anda geri dönüşümüz bizim desteğe geldi. Biz de geri döndük. Yine aldık hisselerden. Herkese iyi günler.